Herkese merhabalar, ben Emine. Köy Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz üzere şu Black Diamond cinsi çeşidi eriklerimizden konsantre yoğunlaştırılmış erik suyu yapıyoruz. Bakın, görmüş olduğunuz bu yarım litrelik konserve şişesiyle tam bir litre yapıyoruz çoğaltarak. Hem bu şekilde depolarken yerden tasarruf etmiş oluyoruz. Kıvamını da bu arada gördünüz sanırım. O kadar güzel yoğun kıvamı var ki. Bunu dilerseniz şöyle benim yapacağım gibi maden suyu ile zenginleştirebilirsiniz. Lezzetine lezzet katabilirsiniz. Bu şekilde hazırlayıp yapabilirsiniz. Ve hemen şimdi böylesine güzel lezzetli içeceği bardağımızı da alalım. Şöyle bir karıştıralım. Gerçekten çok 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 sağlıklı oluyor. Hemen şöyle üzerine birkaç tane de buz atalım içerisine. Evet, harika bir lezzet diyorum. Böylesine güzel lezzeti nasıl hazırlamışım? Hemen yapımına geçelim. Bolca birkaç defa yıkamış olduğumuz eriklerimizi şimdi çekirdeklerini çıkartmakla işe başlayalım. Bunlar hem çok etli hem de çok lezzetli oluyor. Şöyle gelişigüzel doğrayalım. Temizlemiş olduğum erikleri ben tencereme aldım ve şimdi üzerine çıkasıya kadar bu çeşme suyu ile dolduruyorum. Evet, bu kadar yeterli. Ve şimdi kapağını kapatıp erikler tamamen yumuşayıp neredeyse dağılma noktasına gelesiye kadar eriklerimizi pişirelim. Erikler çok güzel pişti. İstediğim gibi dağılma noktasına geldi. Şimdi bu içinde gördüğünüz topaklanma kalmayana kadar blenderdan geçirelim. Tencereyi tekrar ben ocağa aldım ve şimdi üzerine iki su bardağı dolusu şeker ilave ediyorum. Sizler kendi damak tadınıza göre şeker oranını ayarlarsınız. Ben bu şekilde bu ve daha bir sürü farklı böyle bu tür meyve sularını yapıp hem komposto hem de böyle doğal hiç şekersiz olarak satışını da yapıyorum. Köy mutfağı nokta com sitemize girerseniz bir sürü böyle doğal köy lezzetlerini bulup böyle ağız tadıyla güvene güvene tüketebilirsiniz. Bu köy mutfağı nokta com sitemizin ben e, ulaşabileceğiniz en kolay yorumlar kısmına bırakacağım. Oradan tıklayarak da daha bir sürü farklı ürünlerimizi oradan görüp gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz.
Eğer böyle yapma imkanınız yoksa, eğer yapabiliyorsanız bu şekilde hem tarifini veriyorum hem de satışını yapıyorum. Şimdi bu şekilde ara ara karıştırarak şekerin erimesini sağlayalım ve on dakika kapağı açık bir şekilde böyle kaynatalım. Kapağını kapatırsanız taşma yapacaktır. Ocağımın altını kapattığım gibi hemen şimdi şöyle sıcağı sıcağına şişelerimizi dolduruyoruz. Ben tencere kaynarken ara ara üzerine böyle oluşan köpüklerini aldım. Siz de alırsanız böyle berrak bir yoğunlaştırılmış meyve suyu elde etmiş olursunuz. Ve hemen şimdi kapaklarını kapat. Bakın her defasında ben mutlaka böyle yeni sıfır kapak kullanıyorum. Siz de böyle yapın. Ben hem kapakları hem de şişelerimi çok güzel daha önceden yıkayıp hazırladım. Şimdi şu kapaklarını sık şöyle bir sıkalım. Bu kapakını sıkmış olduğumuz şişeleri ben hemen şöyle yanıma sofra bezini hazırladım. Hemen şöyle ters çevirip oraya alıyorum. Kavanozlarımızı hemen şöyle bir saralım. Bunları ben kışlık hazırlıyorum. Ömrümüz varsa kışın tüketeceğiz inşallah. Açıp aynı dalından kopmuş gibi. Şimdi şöyle bir battaniye de sarayım. Bunu bu şekilde hiç ellemeden ben ertesi güne kadar bekleteceğim. Tamamen soğumasını bekleyeceğim şişelerimizin. Bu şekilde bunu böyle bekletiyoruz. Bu kalanı da soğuduktan sonra dolaba kaldıracağım. Bunu da şimdi böyle buz gibi dolaptan bu şekilde içeceğiz inşallah. Sizler de benim gibi ister bu şekilde kışlık hazırlayabilirsiniz ya da hemen yapıp dolapta soğuk soğuk bu yaz sıcaklarında içebilirsiniz. Bugün elimden geldiğince sizlere e, bu Black Diamond dediğimiz erikten e, konsantre yoğunlaştırılmış erik suyunu nasıl hazırlıyoruz bunu anlatıp paylaşmaya çalıştım. Umarım bugünkü tarifimi de beğenir ve denersiniz. Farklı tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.